Aylin Gönen, Cahit Zarifoğlu İlkokul 1K sınıfı öğrencisiyim. Öğretmenimin adı Ayşegül Alız. Hikayemin adı Konuşan Ayakkabılar. Konuşan Ayakkabılar yazan Aylin Gönenç. Sıcak bir yaz günüymüş. Çok büyük bir ayakkabı mağazası varmış. Ayakkabılar birbiriyle konuşabiliyorlarmış. Bir gün başlamışlar tartışmaya. Gürültüyü duyan pembe ayakkabı ne oluyor demiş. Kırmızı ayakkabı başlamış anlatmaya. Kim daha güzel diye tarttıklarını söylemiş. Pembe ayakkabı da bir güzellik yarışması düzenleyelim demiş. Kırmızı ayakkabı da bunu diğer ayakkabılara söylemiş.
Güzellik yarışmasında jürinin karşısına ilk çıkan ayakkabı çıkmış. Parlak ve topuklu olduğu için çok beğenilmiş. Sonra çıkan sarı ayakkabının derisi çok dikkat çekiciymiş. En son çıkan pembe ayakkabı çok güzel pullu bir tokası varmış. Jüri üyeleri bütün ayakkabıları birinci seçmişler. Bunu duyan ayakkabılar çok mutlu olup bir daha kavga etmemişler. Benim adım Beyza Kıraç. Ünsal Türbentçi İlkokulu 1B sınıfı öğrencisiyim. Öğretmenimin adı Meral AKYÜREK. Aylin isimli arkadaşımla birlikte yazdığımız hikayeyi inşallah beğenirsiniz.